Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü errabia aşara 14. cüz. Evet, öncelikle arkadaşlar bizler cüz cüz mealimizi yapıyoruz. 11, 12, 13 bitti. 14'ün yarısındayız şu anda. Yine son taraftan 27, 28, 29. cüzlerin mealini yaptık. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Hani soruyorsunuz, farklı sureleri isteyenleriniz oluyor. Fakat bu şekilde biz devam edeceğiz. İnşallah talep ettiğiniz sureleri de bir gün çekmek nasip olur. En yakın zamanda diyelim. Evet, Estaizu billah ve ma erselna, biz göndermedik min gablike, senden önce, İlla ricalen, ancak kişiler gönderdik, kişileri gönderdik. Nuhi, vahyettiğimiz, ileyhim, kendilerine vahyettiğimiz. Senden önce de ancak kendilerine vahiy indirdiğimiz kişileri peygamber olarak gönderdik. Fes'elü, sorun, ehle zikri, ilim ehline, bilgi sahibi olanlara, in kuntum la ta'lemun, bilmiyorsanız, eğer bilmiyorsanız bilgi sahibi olanlara sorun. Evet, bil beyinat erselna'nın mef'ulü oldu. Ne ile gönderdik o elçileri? Bil beyinati, apaçık delillerle ve zübüri, ve kitaplarla. Evet, o peygamberleri apaçık delillerle, beyinelerle ve kutsal metinlerle gönderdik. Ve enzelna, ve indirdik, ileyke, sana, ezzikra, bu Kur'an'ı indirdik. Niçin indirdik? Li tübeyyine, anlatasın diye, anlatman için, açıklaman için, beyan etmen için, linnâsi, insanlara. Neyi beyan etmen için? Manüzzile, indirileni, ileyhim, kendilerine indirileni beyan etmen için ve leallehum yetefekkerun, umulur ki onlar düşünürler. Evet, insanlara indirdiğimizi açıklaman için ve ola ki üzerinde düşünürler diye sana da uyarıcı kitabı indirdik. Efe emine, emin mi oluyor? Evet, hemze hemze istifham, fe istinaf, emine fiilimiz, kök fiilimiz emine. Emin mi oldular? Ellezine mekeru, tuzak kuranlar, esseyyiati, kötülük yapmak için tuzak kuranlar, kötülükleri planlayanlar emin mi oldular? Neden emin mi oldular? Eyyahsife, En yaksife eminenin mef'ulü oldu. Geçirmesinden Allahu Allah'ın bihim kendilerini nereye geçirmesinden el erza yere ev ye'tiyehum veya kendilerine gelmesinden el azabu azabın gelmesinden min haysu la yeş'urun fark etmedikleri bilemeyecekleri bir yerden hayallerine gelmeyecek yönlerden. Evet. Ev ye'huzehum cümle devam ediyor. Lam eliften anladık. Veya kendilerini yakalamasından fi tegallubihim dönüp dolaşırlarken işe güce dalmışken femahum onlar değillerdir bimucizine aciz bırakacak yani bunu engelleme güçleri de yoktur. Aciz bırakabilecek değillerdir. Yani onların bunu engelleme güçleri yoktur. Evet, şimdi bu kötülükleri planlayanlar Allah'ın onları yerin dibine geçirmeyeceğinden veya hiç bilemeyecekleri bir yerden kendilerine azabın gelmeyeceğinden ya da onlar işe güce dalmışken Allah'ın kendilerini kıskıvrak yakalamayacağından emin mi oldular? Onların bunu engelleme güçleri de yoktur. Ev ye'huzehum yine devam ediyor cümle veya kendilerini yakalamasından. Evet, ala tehavvüfin korkuta korkuta. Fe inne rabbeküm şüphesiz Rabbiniz le raufun çok şefkatlidir, rahimün çok merhametlidir. Evet, yoksa Allah'ın içlerine felaket korkusu salarak ala tehavvüf yani içlerine felaket korkusu salarak kendilerini cezalandırmayacağına dair bir güvenceleri mi var? Yine emine cümlesine bağlı. Evet. Ama sizin Rabbiniz kuşkusuz çok şefkatli, çok merhametlidir. Evelem yerav görmüyorlar mı? İlâ mâ halaka yarattığı, Allahu Allah'ın yarattığı şeyleri min şeyin bir şeyi ki yetefeyye'ü döner dolaşırlar. Döner dolaşır. Zilalühü onların gölgeleri anil yemini sağlarından ve şemaili ve sollarından.
Evet. Sücceden secde ederek, sücceden hal oldu, zilalühünün hali oldu. Secde ederek, kime secde ederek? Lillahi Allah'a. Ve hum halbuki onlar dahirune boyun eğerler. Allah'ın yarattığı nesneleri görmüyorlar mı? Onların gölgeleri sağa ve sola dönmekte. Allah'a secde edip yere kapanmaktadırlar. Ve lillahi Allah'a yescüdü secde eder. Ne secde eder? Ma fis semavati göklerdekiler ve ma fil arzi ve yerdekiler, yerde olanlar. Min dabbetin canlılar olsun. Evet. Göklerdekiler, yerdeki canlılar Allah'a secde ederler. Daha kim secde eder? Vav atıf, el melaiketu matuf, ma matufun aleyh oldu. Vel melaiketu ve melekler secde eder. Ve hum onlar la yestekbirune kibirlenmezler. Göklerdekiler, yerdeki canlılar ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler. Yehâfûne korkarlar Rabbehum Rablerinden, min fevkihim üstlerindeki Rablerinden ve yef'alûne ve yaparlar ma yu'merûne ne emrolunsa. Evet, emrolunanı yaparlar. Evet, onlar yüceler yücesi bildikleri Rablerinden korkar, kendilerine buyrulanı yerine getirirler. Ve gâle buyurmuştur ki Allahu Allah, la tettehizû edinmeyin, ilaheyni iki ilah, isneyni iki ilah, isneyni ilaheyni tekit için gelen bir sıfat. Yani iki ilah edinmeyin. İnnemâ huve ancak o ilahün ilahtır, vahidün bir ilahtır. Fe iyyâye yalnız benden, ferhabûni yalnız benden korkun. Evet, fe iyyâye ferhabûni yalnız benden korkun. Evet. Allah buyurdu ki iki tanrı, iki ilah edinmeyin. Tanrı bir tektir. Şu halde yalnız benden korkun.
Velehu onundur ma fissemavati göklerdekiler vel ardi ve yerdekiler. Ve lehu ve onundur eddinü din vasiben devamlı olarak. Efe gayrallahi Allah'tan başkasından mı tettegûne korkuyorsunuz? Göklerde ve yerde ne varsa onundur. İtaat de daima ve yalnız ona yapılır. Evet, din, itaat daima ve yalnız ona yapılır. Allah'tan başkasından mı korkuyorsunuz? Ve me biküm sizde olan min nimetin nimet olarak, evet yani sizde nimet olarak ne varsa feminallahi Allah'tandır. Sümme sonra izâ messeküm size dokunduğunda ezzurru zarar bir sıkıntı dokunduğunda, bir sıkıntı başınıza geldiğinde fe ileyhi ona tec'erûne yalvarıp yakarırsınız. Elinizde nimet olarak ne varsa Allah'tandır. Sonra başınıza bir sıkıntı geldiğinde ona yalvarırsınız. Evet, sümme sonra izâ keşefe kaldırdığı zaman Allah ezzurra o zararı, o kederi, sıkıntıyı kaldırdığı zaman anküm sizden kaldırdığı zaman ize ferigun hemen bir fırka, bir kısmı, bazıları minküm sizden bazıları bir Rabbihim Rablerine yüşrikûne ortak koşarlar. Allah sizi sıkıntıdan kurtardığında içinizden bazıları gariptir ki hemen Rablerine ortak koşarlar. Sadakallahul azim. Evet, secde ayetimiz geldi. Yine 3. hizpteyiz. Yani 3. 5 sayfanın başı, yani 11. sayfadayız demektir. Evet. Nuhi cümlemiz ricalenin sıfatı oldu. Bir cümle, bir fiil nekre bir kelimeden sonra geldiyse onun sıfatıdır. Her zaman bu bu şekildedir. Mantığı nedir? Çünkü cümleler hükmen nekradır. Nekradan sonra geldiğinde onunla uyum sağlar ve onun sıfatı olur şeklinde kodlayabiliriz arkadaşlar. Se'ele yes'elü'den is'el olarak gelmiş. İs'el, is'ela, is'elü hemze düşmüş. Hem kıraatten hem de kitabetten düşmüş. Fes'elü olmuş. Bu kelimeyi bazen sel olarak da görebiliyoruz. Fakat burada is'el olarak gelmiş. İki şekilde de kullanılıyor. Bilbeyinat erselna'nın mef'ulü bih gayri sarihidir.
Evet, en yahsife eminenin mef'ulü dedik. Evet, min haysu la yeş'urun haldir. Zarf-ı müstekar haldir. Yine fi tegallübihim haldir. Hüm zamirinden haldir arkadaşlar. Zarf-ı müstekar haldir. Ma leyse müşabih olan ma'dır. Hüm ismi mucizin haberidir. Hicazlılara göre leyse müşabih olan ma amel eder. İshar'da anlattık, kafiyede anlattık. Dolayısıyla hüm mahallen merfu, mucizin mahallen mensuptur. Leyse'ye benzeyen ma ismin rafi haberini nasbettiği için. Ala tehavvüfin yine zarf-ı müstekar haldir. Bol bol halimiz var bu sayfada. Min şeyin yine zarf-ı müstekar haldir. Yetefeyye cümlesi şeyinin sıfatıdır. Ne dedik? Nekradan sonra gelen fiil her zaman onun sıfatıdır. Sücceden, evet, sücceden, zilalühüden haldir. Lillahi süccedenin mef'ulü bih gayri sarihi. Yine vehum dahirun vav haliyedir. Hüm dahirun süccedenin tahtındaki zamirin halini beyan eder. Yani onun durumunu açıklar. Evet, zilhal süccedenin tahtındaki hüm zamiridir. Sacidün kelimesinin cemi mükesseri. Sacidün, sacidani, sacidüne, süccadün, süccedün, secedetün şeklinde geliyor. Dolayısıyla sücceden nedir? Cemi müzekker mükesserdir. Evet, yine mindabbetin zarfı müstakar haldir. Melaike ma üzerine matuftur dedik. Evet, yine min fevgihim zarfı müstekar haldir. Rab kelimesinin halidir. Yani onun durumunu ifade etmiş. İsneyn tekit için gelen sıfattır. Evet. Evet. Fe iyyâye ferhebüne baktığımız zaman burada bir iştigal durumu söz konusudur. Kafiye'de izmar ala şeriteti tefsir olarak anlatmış idik. Nedir iştigal? Mef'ul fiilden önce gelir ve fiilin sonunda da bu mef'ule ait bir zamir bulunursa buna iştigal denir. Evet, yani burada irhebü iyyaye irhebüni demektir bu.
Evet, nasıl olmuştu? İrhebü yani iyyâye mef'uldür, fiilinden önce gelmiştir. Yani burada zamir olmuş ama hani bir ismi zahirde olabilirdi. Örneğimiz neydi? Kafiyede ya da İsar'da verdiğimiz. Gerçi bu İsar'da geçmedi. Kafiyede anlattık. Bekran ra'eytühü idi. Dolayısıyla yani mef'ulümüz fiilden önce gelmiş ve fiilimiz o mef'ule giden bir zamirde amel etmiş. Yani mütekellim yesini ne yapmış? Burada mef'ul almış ferhebüni şeklinde. Dolayısıyla bu durumda burada nedir? Mahsuf bir fiil vardır. İbaredeki fiil yani şu irhebü fiili o hasfedilen fiili açıklamıştır, tefsir etmiştir, açıklamıştır. Yani biz irhebü'den burada da iyyaye'nin mahsuf bir irhebü tarafından mef'ul mensup olduğunu anlarız. Dolayısıyla yani şu ikinci fiil müfessirdir, mahsuf birinci fiil müfesserdir diyoruz. Ve bu şekilde bu durumda iyyaye nedir? İşte mahsuf irhebü fiilinin mef'ulüdür. Yine dersten, kafiyedeki dersten merak edenler bakabilirler. Farklı irapları söz konusuydu ama genel anlamda biz burada ne yapıyoruz? Bu kelimeyi mensup okuyoruz. Bu mef'ulü mahsuf bir fiil tarafından mensup olmuştur diyoruz. Evet. F nedir burada? Mahsuf bir şartın cezasıdır. Evet. İn rahebtüm şeyen yani bir şeyden korkacaklarsa fe iyyâye ferhebün. Benden korksunlar. Sadece benden korksunlar demektir. Evet, rahibe veya rahebe yerhebü 3. babtan olması lazım. Emre hazır, irheb, irheba, irhebü olarak gelmiş. Evet. Lehü mukaddem haber, ma muahhar müpteda, ma ismi mevsul. Müpteda olmakla mahallen merfu, lafzen sükun üzere mebni. Evet. Evet, ma ismi mevsul, biküm zarf-ı müstekar sıladır. Yani ne demektir? Ma kâne biküm demektir. Zarf-ı müstekar sıla demek nedir? Burada mahsuf bir müteallak vardır demektir. Bunu artık öğrendik diye ümit ediyorum. Min nimetin nedir? Zarf-ı müstekar haldir. Evet. Feminallah haberdir. Ma'nın haberidir. Minallah ma'nın haberidir. Evet. Zarf-ı müstekar haberidir yine aslında harf-i cer olduğu için. Fe ma şart edatına benzediği için gelen bir F'idir. F'dir burada. Evet. F zaittir.
Ma şarta benzediği için gelen zait bir harftir denmiş İrabül Kur'anlarımızda. Evet. İza zaman zarfıdır. Tecerune'nin mef'ulü fihi olmakla mahallen mensuptur. Tecerune'ye müteallıktır. Yani onun mef'ulü fihi olmakla mahallen mensuptur. İza muzaf, messe muzafün ileyhtir. Evet. Evet. F izanın cevabında gelen F'dir. Evet. İleyhi tecerune'nin mef'ulü bih gayrı sarihidir. Evet. Yani ileyhi tecerun cümlesi, tecerun cümlesi nedir? Cevap cümlesidir. İzaya cevap cümlesidir. Gayrı cazım olduğu için iza, cezmetmeyen bir edat olduğu için iraptan mahalli yoktur. Evet, iza bir zarftır, zaman zarfıdır. Aynı zamanda kendisinde şart manası vardır. Şart manasını içeren zaman zarfıdır. Evet, zarf ne demektir? Zaman ya da mekan anlamı içeren kelimeye zarf diyoruz. Evet, müteallakı mahsuftur. Yani zarf olmakla dolayısıyla mef'ulü fihtir demektir bu. Mef'ulü fihtir. Neyin mef'ulü fihidir? Mahsuf bir fiilin mef'ulü fihidir. Takdiri eşrake bazuküm demektir. Evet, yani onlardan sıkıntı giderildiği zaman ne yaparlar? Onlar şirk koşarlar demektir. Evet, devamında gelen iza nedir? Devamında gelen ferigundan anlıyoruz ki izayı müfaceedir. İzadan sonra bir fiil gelirse iza bir zarftır. Gayri cazım bir şart edatı olabilir veya sadece zarf olabilir. Ama bir isim gelirse izadan sonra anlıyoruz ki izai müfaceedir, sürpriz edatıdır. Ferigun müptedadır. Yüşriküne cümlesi haberdir. Minküm ferigunun sıfatıdır. Zarf-ı müstekar sıfatıdır. Evet, yani bu ne demektir? Ferigun kainün minküm demektir. Min harfi cer küm mecruru, mahsuf kainün müteallakıdır. Müteallak olan kainün zikredilmez. Minküm onun amelini, irabını ve manasını almıştır diyoruz. Evet, bir rabbihim nedir? Yüşrikûneye müteallıktır. Yani onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Onunla ilişkili, onunla bağlantılıdır. Dolayısıyla Rab kelimesi mef'ul olmakla mahallen mensuptur. Lafzen harfi cerin ismi olmakla mecrurdur. Yüşrikûne de ferigunun haberi olmakla mahallen merfudur cümlesi. Cümlesi diyoruz. Çünkü yüşrikûne tek başına, yani fiili muzari olarak ele aldığımız zaman başında nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Ne ile merfu? Nun ile merfudur.
Evet, nasb ya da cezim edatı olsaydı nun düşerdi. Fakat nunun ispatıyla, nunun zikredilmesiyle biz onu merfu yapmış oluyoruz. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Yine güzel bir sayfaydı. İrab yönünden de, mana yönünden de. Sizlerde varsa sorularınız, yorumlarınız, eleştirileriniz her zaman olduğu gibi bekleriz diyelim. Daha fazla kişiye ulaşması için paylaşmayı, ilgili çevrenizde paylaşmayı ihmal etmeyiniz. İstifade ettiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bu şekilde kanalımıza destek olabilirsiniz. Başka bir sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.